Isırdı bıraktı tekrar. Isırıyor bırakıyor oğlum, almadı.
Tutamadın mı?
İki tane geldi az önce, ısırdı bıraktı. Aha aldı. Of. Of, o ne bizim takla attı, gördün mü Mustafa Hilmi?
Uf, aldık.
Evet, aksiyon kesme kaşık.
Ağlamadık. Hadi atayım.
Oo, oo.
Hadi atayım.
Dur dur dur. Dur şimdi.
Hiç durun.
Dur şimdi. Yakalayayım, sen salarsın onu. Dur da. Şuradan çok acayip takla attı. Hemen çıktı ağzından. sekiz gramları dinliyoruz. Harun Gülecen. Seni buraya davet ediyorum. Şu Kaçkar Dağları'nın şu kekik kokusuna, şu gölün kenarına seni davet ediyorum kardeşim. Seneye inşallah sezonda seni burada görmek istiyorum.
Geldi mi?
Gelmedi, dur.
Gel.
Şimdi atıyorum bir daha.
Şu ayağıma da taş.
Evet, şimdi oradan uzak bir atış yaptık ve bakalım ne gelecek.
Atarken lazım.
Akşam ezanı okunuyor şu anda.
Akşama konuşacağım.
Evet, bir vuruş daha var.
Neden kaçın? Bir vuruş
Şu an hızlı sarıyorum biraz. Ondan sanırım balık alamıyor.
Şimdi sağ. Tamam. Şimdi ondan sonra bana ver.
Balıklar da bayağı küçük, çok saldırıyorlar.
Ben de bir atayım. Ben de bir atacağım.
Büyük arıyoruz, büyük sürpriz arıyoruz. Burayı kurutmuşlar, ağ germişler, ne olsa yapmışlar bu kaçkarlara. Bırakmıyorlar ki rahat. Kaşığımız maşallah çok güzel yüzüyor. Aksiyonu da çok güzel. Bir de takip vardı peşinde bak. Bıraktı.
Çok güzel. Şurada takla atan oldu. Şurada da.
Hepsi takla atıyor oğlum.
Şurada da attı bir tane bir tane.
Bak bak, görüyor musun? Her yerde balıklar var.
Hayır dur.
Bak bak bak.
Attı. Oraya çek, oraya çek.
Balıklar çok aç. Acıkmışlar.
Oraya çek.
Gelin balıklar, gelin gelin. Mustafa Hilmi de sizi yakalasın. He mi oğlum? Üşüdün mü?
Üşüsem de hiç umurumda.
Hiç umurumda değil. Doğada he...
Yeter ki arabada kalmayayım.
Doğanın heyecanı güzel diyorsun değil mi?
Yeter ki arabada da kalmayayım yani.
Tamam. Gel o zaman seninle biraz yürüyelim. Gel şurada atalım. Şimdi burada bir deney yapıyoruz. Ne yapıyoruz?
Hı.
Suyun durgun olan yerine değil de şu rüzgarın burada hareketli olan yerlere atmaya çalışacağız. Hadi bakalım, gönderdik oltamızı. Saralım şöyle birazcık.
Şu elime bir tutsam var ya.
<clears throat> Ne oldu oğlum?
Şu elime Tutsam var ya.
Üşüdü mü? Elini cebine sok oğlum. Aha aldım. Oo, bu çok büyük. Maşallah.
Çek çek çek.
Maşallah. Oo.
Maşallah.
Oo, güzel bastık. O atladı bir de bak. Bu çok güzel. Bu çok güzel trofe.
Ellerimi şu an yumruk atıyorum.
Oo, kalamayı bir tık daha kısayım. Gelmiyor balık ya. Oo, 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 oo.
Orada atladı bir tane.
Ma Mustafa Elmi. Bu çok büyük oğlum.
Hadi. Ellerimi şu an yumruk atıyorum.
Bu çok büyük. Mustafa Elmi. Bunu şuraya nasıl alacağız? Şimdi bize doğru mu yüzüyor? Ah.
Derenin içine geri al onu.
Dur şimdi dur. Yoracağız onu biraz oğlum. Çok ağır bastı bu. Bu ne ya?
Bana desen derinin içine geri atlayıp alırım ha bunu.
Çok ağır geliyor. Mustafa Elmi hiç zıplamıyor.
Geliyor geliyor.
Dur dur dur. Bu zıplamıyor hiç. Bu başka. Geziyor burada önümüzde. Bak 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 bak. Su üstü yaptı. Geliyor. Dur oğlum, bunu kepçeyle alacağız zaten de çok büyük bu ya. Gelişinden anlıyorum onu, zor geliyor.
Ellerime vuruyor.
Aa, yandan takılmış buna.
Ne?
Ondan sevk gelemiyor. Yandan takılmış. Karnından takılmış.
Aa gördüm onu.
Ben de gördüm. Aa da çıkacak sanki. Çok basıyor.
Kaçtı mı?
Dur, kalamayı bir küçük açmam lazım.
Hadi alalım o büyük balığı.
Dur oğlum dur.
Alıyor musun?
Bu limit dahilindeyse bunu alırız çünkü yaralanmış biraz. Aha da çıktı. Ee, çıktı.
Hadi sıra bende ama atma sırası.
Tüh. Tüh. Neyse. İnşallah çok yarası yoktur. Limit dahilindeydi. Güzel limit üzeriydi. Eğer yarası derin olsaydı onu alacaktım bak. Zarar vermek istemiyoruz çünkü her balığa.
Baba. Bana ver de atayım.
Amacımız büyük balık alıp çocuğa yedirmek burada şimdi bu akşam bir niyetimiz böyle. Çünkü yakalasal da yapıyoruz. Limit üzeri de bazen almıyoruz. Çünkü bazı göllerin balıklandırılmasını istiyoruz ki buralarda balık olsun.
Ya baba ya ben atmayacağım bunu.
Biz tamam açacaksın oğlum bir saniye. Yani oltacı olarak gelecekte balık tutmak istiyorsak arkadaşlar limit dahili de olsa bırakalım. Yani üç tane alma hakkımız var ama ben üç tane ille de alacağım. Al kardeşim ye. Ama buradan balık eve getirme. Burada ye. Ha üç tane almıyorum ben senede bir geri geliyorum da ben on tane alayım. Yok kardeşim üç tane al. O günkü limitini al. Bak burada kadar insanlar buraya geliyor, mazot yakıyor, masraf yapıyor. Yani çoluk çocuğun nafakasını harcıyor buralara insanlar da. İstanbul'dan gelen var, Ankara, İzmir'den gelenler var. Gurbetçiler geliyor. Sen buraya gelip saçmanı, tırıvırını, germe ağını germe. Herkese yetecek kadar balık olsun. Herkes nasibini yer.
Ver ver ver.
Tadını da al. Lezzetine de bak. Helali hoş olsun ama lütfen şu kurallara uyalım arkadaşlar. Başka bir şey istemiyoruz yani.
Çöpünü bırakma. Mangalını yap. Mümkünse ateş yakılmış, mangal yakılmış yerler var orada. Özellikle de onların yanında biz kamp yapmayı seviyoruz. Niye? Ateşinize naylon poşetleri atmayın. Arabanıza koyun. Aşağıda çöp bidonları var. Mangala attığınız o yaktığınız ateşler bir başkasına yarın öbür gün zehir olarak geri dönecek. Çünkü içinde plastik yakıyorsun. Olmuyor. Akşamın güzelliğini burada geçirelim diyoruz biz de. Geldiğimizde değsin, sizinle geldiğimizde değsin. Beddua değil, dua alalım. Hoşgörüyle kalalım. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Aha bir vuruş daha aldım. Mustafa Hilmi, bu balıklar benim yemimi çok sevdi. Sen bu oltayla at, ben benim büyük oltamı alayım atayım şimdi. Tamam mı?
Tamam.
Ama kendini yakalama, dikkat et ha.
Tamam.
Tamam mı? Al bakayım sana.
Bakalım kim daha çok tutacak.
Al bakayım. Aha dur bakalım. İddia yapıyor bizim Mustafa Hilmi. Çekeyim sana bir video o zaman. Hadi bakayım. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. Rastgele.
Rastgele.
Aferin uşağıma.
Üç, iki, bir.
Aslanım benim be. Hadi bakalım. Benden büyük balık yakalarsan seni şu suya sokar çıkarırım ona göre. Bilmem yani. Benim yakaladığım...
Biraz sanki geliyor ha.
He he geliyor geliyor.
<laughs> Şaka yapacağım.
Şaka da yapıyorsun. Eğer benim yakaladığım balıktan büyük balık yakalarsan seni buraya sokar çıkarırım.
Ağırlık gibi bir şey hissediyorum.
Beni kızdırma.
Gerçek. Oo, geliyor bir şeyler ha.
Nereden geliyor bir şeyler?
Ağır bir şeyler var.
Kim dile? Kaç kişi dile?
otuz beş.
<laughs> Hadi bakayım sen devam et ama ben de şu yedek oltamı atayım.